Merhabalar, ben Yaren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir alışveriş videosu paylaşıyor olacağım. Nasıl bir alışveriş <laughs> videosu? Sürekli bunu söylüyorum alışveriş videolarımda ama fark ediyorum ki böyle bir açıklama yapma gereksinimi duyuyormuşum. Böyle kamera önünde, ışıklar önünde falan. İşin şakası bir yana, sessize alayım. İşin şakası bir yana, bugün Avon ve Farmasi alışverişinden bahsedeceğiz ama hangi aydan kalma olduğunu, yani bu ay mı önceki ay mı bilmiyorum. Ağustos ayından kalma. Evet, Ağustos, Eylül. <laughs> Ağustos'tan kalma. Hatta diğeri Haziran'dan olabilir. Temmuz'dan olabilir, pardon. Neyse, çok karıştırdım. Hangi aylardan kaldığını bilmediğim farmasi bir ay önceki ay ama Avon bir önceki ayın bir önceki ayı da olabilir, bilmiyorum. Çünkü bu sefer alışveriş yapamadım, düğünler vardı falan filan derken olmadı yani bir türlü. Bundan sonra ne sıklıkla böyle her ay gelir mi bilmiyorum. Hazırsanız ilk kolimle başlıyorum. İlk kolim farmasi kolisi. Bunun içinde bu arada biraz da şeyler de vardı. Bunu yere koyuyorum. Bunlar paketimiz. Siparişlerim de vardı ama siparişlerimi vermek zorunda olduğum için ve video için bekletemeyeceğim için onları yine verdim. O yüzden siparişlerimi burada göremeyeceğiz. Evet, başlayalım. Farmasi'nin bu makyaj temizleme mendillerini daha önce çok severek kullandığımı söylemiştim. Yüzümdeki makyajı çıkartıyor. Evet ama ben yüzümü çok fazla böyle eğer çok yorgun değilsem veya seyahatte değilsem, mesela köyde değilsem <laughs> çıkartmayı sevmiyorum açıkçası. Böyle bir temizleme jeliyle falan temizlemeyi daha çok seviyorum. Bunu daha çok böyle makyaj yaparken işte elimin üstüne silmek için veya ne bileyim makyajımın bir arasını düzeltmek için falan gibi kullanıyorum. O yüzden severek kullanıyorum. Gayet güzel işlev görüyor bence. Güzel bir makyaj temizleme mendili. Daha sonra yine aynı şekilde böyle çay ağaçlı temizleme mendili var. Bu normalde aslında hani şey böyle temizleme mendili olarak geçiyor. Böyle makyaj temizleme mendili olarak değil. Ben arada bunu şey yapıyorum böyle daraldığım <laughs> zaman yüzümü falan da silmek için kullanıyorum. Hani vücudunuzu da silebilirsiniz, yüzünüzü silebilirsiniz. Her şekilde kullanabilirsiniz bunu. Bunlardan hatta birer tane daha vardı. Ben gideceğim için köye onları almıştım. Bitirmek üzereyim. Bunlara geçeceğim hatta. Hatta makyaj temizleme mendilini <laughs> bitirdim. Buna geçtim. Bu da bitmek üzere. O yüzden severek kullandığımı söyleyebilirim. Daha sonra yine aynı şekilde kendi siparişim <laughs> tek kalan bu. Extra Shine Lip Gloss'larından Goldust Topaz rengi. Şöyle bir rengi var. Umarım kameram şu an netliyordur. Bilmiyorum, çok merak ettim açıkçası. Hemen elimin üstüne deneyeceğim. Bunlar yeni çıktı. Aa, kocaman bir aplikatörü var. Çikolata kokuyor sanki. Vanilya mı kokuyor? <laughs> Böyle güzel, altın içinde altın ışıldamaları olan bir lip gloss bence. Yani güzel. Şu an ilk deneyimim, ilk izlemem. <laughs> O yüzden ben severek kullanacağımı düşünüyorum. Bu sıra böyle lip gloss parlak rujlara bir tık daha takmış durumdayım. Güneş gitti. Ama kış geliyor, gene mat rujlara geri döneceğiz herhalde. Böyle daha parlak görüntüleri yazın daha çok kullanıyorum açıkçası. Hepimiz de öyledir. Bunlar teşvik hediyesi olduğunu <laughs> düşünüyorum. Unuttum çünkü hangisi teşvik hangisi değil. Farmasi'nin rolonlarından var. Biliyorsunuz ben bu rolonları kullanmayı çok seviyorum. Şu anda da hatta şey kullanıyorum. Bunun pembesini kullanıyorum. Arada bir rolonumu değiştiriyorum falan. Bu da koton olanıymış. 48 saat kurumu şey yaptığını söylüyor, sağladığını söylüyor ama yazın tabii ki bu 48 saati çıkaracağımız bir şey yok yani. Öyle bir 48 saat deneyimim olmadı ama gün boyu gerçekten gayet güzel sizi tuttuğunu söyleyebilirim. Bunun kokusunu falan bilmiyorum ama pembe olan Soft Petals olması lazım. Bayağı güzel bir rolondur. Bunu da severek kullanacağımı düşünüyorum. Daha sonra biliyorsunuz bir ara bunlar çok güzel. Ben bunun her şeyini almıştım. Her kokusunu almıştım. Moringa ve Shea Butter'lı el kremi. Bayağı güzel bir el kremi bu da. Severek kullandım. Ama bir sürü el kremi <laughs> açıyorum, yarım kalıyor. Sürekli yarım yarım bir yerden el kremleri çıkıyor. Şu an hiçbir el kremi açmıyorum. Yarımları buluyorum ve yarımları bitirmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten her tarafta yeni bir ürün denemek istiyorum. İşte bunu görüyorum, bunu merak ediyorum falan derken bir sürü ürün var <laughs> etrafta. O yüzden kendimi tutuyorum. Yine aynı şekilde Farmasi'nin bu lip balmlarından Perfect Balm Blueberry Comfort İnşallah söyleyeceğim. Olanından şöyle. Biliyorsunuz bunlardan ben her rengini, her kokusunu almıştım. Gerçekten mükemmel. Çokça da fazla sattım. Hatta alan arkadaşlarım bir daha aldı. Gerçekten bayağı güzel bir dudak balmı. Gerçekten bayağı güzel bir dudak balmı. Gerçekten. <laughs> Niye gerçekten? Severek kullanırsınız. Bayağı da uzun süre gidiyor. Ben ilk açtığımı daha bitiremedim. Yani onu söyleyebilirim. O kadar kullanmama rağmen hala bitiremedim. Gayet de güzel. Kokusu da bayağı güzel. Severek kullanıyorum. Hadi yine şimdi nar paketine bakalım. Nar paketine hiçbir şey almadım ama açtım. Yalanım yok yani. İlk olarak genel olarak nar paketlerinde gördüğümüz bir ürün Whiting diş macunlarından. Ben bunu aloe vera olanı daha çok seviyorum. Bunu sürekli söylüyorum. Ama bu da gayet güzel. İş görür. Sevdiğim bir diş macunu. Yani diş macunu kullanılır. Yani yapacak hani güzel bir ürün. Daha sonra No 70 parfümünün Aftershave balsamı. Erkek parfümüydü. Bu da artık şeye gidecek. Stoklara gidecek veya satarız. Kullanacak yok. Arada bir size çekiliş yapıyorum. Böyle yanlarına falan da ekliyorum. Belki işte sevgilinize, kocanıza, benim evli takipçilerim de var herhalde. <laughs> Yani onlara verirsiniz diye. Şöyle bir gül suyumuz var. Bu gül suyunu severek kullanıyorum. Kullanıyordum biliyorsunuz ki. İlk baş her zaman söylüyorum. Çünkü hani bir ürünü şimdi burada kötüledikten sonra arkasında durmak çok önemli veya iyi olduğunu söyledikten sonra gün içinde değil.
Zaman içinde değişen bütün yorumlarımı söylüyorum. İlk baş bana biraz şey yaptığını söylemiştim. Alerji yaptığını söylemiştim, tahriş ettiğini söylemiştim ama sonra fark ettim ki cildim o sıra çok hassasmış. Daha sonra kullanmıştım. Ama şu anda hani bunu kullanmıyorum. Başka bir gül suyu kullanıyorum ama bu da gayet güzel bir gül suyu. İşte bunu bayağı sevindim. <laughs> Doktor Cevdet Tuna'nın bu Brightening Eye Balm'larından. Bu leke karşıtı olan bir set. Bu da aynı şekilde bunun göz kremi. Göz balmı olarak geçiyor. Gerçekten gözaltı morluklarına çok iyi gelen bir şey. Şu an bunu açayım ama şu an elimde hala yedekli olarak var. Şu an yine bir göz kremi falan deniyorum. Onları bitireyim, ondan sonra buna geçerim. Bayağı güzel, bildiğiniz aşırı güzel. Bunun setini kullanmak nasip olmadı çünkü sivilcelerim bir türlü geçmedi ama çıkardım artık. İşte bir şekilde yapacağım. Sivilcelerimde çözüm bulmak üzereyim. Çok az kaldı. Umarım buradan da ondan bahsedeceğim. Düşmeyin. Daha ne var içinde? <laughs> Spring Fest serisinin Exfoliating Scrub'ı. Biliyorsunuz ben bu scrub'larını kullanmayı seviyorum ama bunun çok böyle kokusu, işlevi bilemedim diğer şeylerine göre. Daha önce bir tane videomda bahsetmiştim. İzlemediyseniz sonra buralara bir yerlere koyarım. Veya bir sonraki bitenler videomda mutlaka göreceksinizdir. Çünkü bunlardan kullandım yani bitirdim. Ama kullandım, gayet güzel bir şey içerikti. Ama hani diğerlerine göre karşılaştırma yaptığım zaman ilk tercihim bu olmaz demiştim. Daha sonra FX Pro'nun CC kremi. Bu kızarıklıklara özel bir makyaj bazı. Şöyle hemen göstereyim size de netlerse. Umarım netliyordur. Bakalım bunu kullanmamıştım. Biliyorsunuz mor olanı kullanıyordum. Hatta ikincisi çöpe gitmişti ne yazık ki. Ama bakacağım, bunu kullanacağım. Bunu da severek kullanacağım. Hemen bunu da atıyorum buraya. Ve iki <laughs> adet ojemiz çıkıyor. Bir tanesi Violet isimli böyle bir mor renk. Diğeri de Pure White olarak şöyle bir beyaz oje. Çok beyaz oje süresim geldi. Belki videodan sonra beyaz oje sürerim. Farmasi alışverişim bu şekildeydi. Nar paketi de bu şekildeydi. Şimdi gelin hadi şeye bakalım. Bu arada kataloglar falan çıktı işte, yani dağıldı artık yani. Ama en sonunda artık şeyde gidelim. Avon'u da açayım, Avon'u da göstereyim size. Evet, sıra Avon'da. <laughs> Hatta bakın ne kadar düğüncü olduğumu hemen buradan anlayabilirsiniz. Bunlar bizim girişte duruyordu. Kınalardan kalan setlerden kalmış. Evet, bunu hatırladım. Bu galiba Temmuz'du. Temmuz mu? Bilmiyorum. Eğer bu ayda sipariş verdiğim zaman Perfect'e parfümü hediye gelecekti. O yüzden hani almanı tavsiye ederim demişti danışanım da. Ben de almıştım. Evet, KPSS günüydü hatta. Çok net hatırlıyorum. KPSS zamanıydı. Evet, KPSS zamanıydı. KPSS de iptal edildi. O gün girmiştim sipariş. Çok net hatırlıyorum. Bu parfümü alabilmek için. Bunu anneme vereceğim bu arada. Ona sözüm var. Çünkü o Perfect'yi çok seviyor. Kullanacağı için açabilirim. Burada da bir adet Ağustos kataloğumuz var ama artık Eylül oldu.
Şu parfüm kutularını güzel açabilen var mı dedim ve yırttım. Bayağı başarılıyım o konuda. Evet. Hemen bunun kokusunu şey yapmak istiyorum. Bu arada bende bir alerji çıktı. Çok ses yaptım kutularda, değil mi? Bir alerji çıktı. Büyük ihtimalle ne yazık ki lavantaya. Ya bu parfüm tam annem kokuyor. Annem parfüm <laughs> yani bu. Benim için severek sevdiğim bir parfüm benim de. Anneme göndereceğim bunu demiştim size. Şişesi falan da aşırı şık değil mi ya? Ben çok seviyorum onun böyle parfüm şişelerini. Zaten sonrasında da 3 adet ürünüm var Avon'dan. Onlarla devam edelim. İlk olarak Blemish Clearing Jelly Mask'i. Bu sivilceler için olan bir maske. Çok değişik. Gerçekten jel kıvamında galiba. Şöyle bir maskeymiş. Mor. Bunu deneyeceğim. Çok merak ettim açıkçası. Blemish falan diyor. Bilmiyorum. Hoşuma gidecek diye düşündüğüm için merak ederek <laughs> aldım. Umarım iyi anlaşırız bununla. Aynı serinin bir de şöyle bir şeyi var. Blemish Clearing Spot On Instant Gel. Bu sivilcelerin üzerinize koyuyorsunuz. Türkçesi yok mu? Akneye meyilli sivilceler için leke görünüm düzgünleştirici diyor. Cildinizi temizleyiniz, ince bir tabaka halinde jeli problemli alana uygulayınız. Bir uygulamayla başlayınız. İhtiyaç duyarsanız günde 2-3 kez uygulayınız diyor. Dikkat et, yanıcıdır falan, işte alevle yaklaşmayın falan diyor. Geri kalanı şey. Merak ettim açıkçası. Eğer böyle bir şeyse bu fiyata da gayet uygundu. Fiyatını asla hatırlamıyorum. Avon'da böyle bir şey var ya. İçinden prospektüs çıkıyor. Bana güven veriyor ilginç bir şekilde. Hoşuma gidiyor yani. Şöyle aynı şekilde with wheat extract and vitamin A içeriyormuş. Böyle bir jel. Kolay uygulama. Böyle çok, hemen böyle sivilcenin üstüne çok kolay bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bakalım, göreceğiz. Daha sonra reklamlarından çok merak ettiğim bir ürün. Hatta bunun galiba Müge Anlı falan da şey, Müge Anlı da başladı bu arada. Aşırı mutluyum. İzliyorum Müge Anlı'yı. <laughs> Ama sıkıldım artık. Fatma abla mıydı neydi? Yeter artık. <laughs> Konuşun ya. Konuşun yeter. Neyse. Bu serum çok merak ediyorum. Cildiniz çok iyi geldiğini söyleyenler falan yine aynı şekilde prospektüsünde çıkıyor. Şöyle gösterelim. Burada Cruelty Free bir mark şeyimiz de var. Şöyle bir Serum. Çok merak <laughs> ediyorum bu serumu. Bakalım, göreceğiz. Bunu kullanmak için can atıyorum bu arada. Bunu aldığımı unutmuştum. Çok mutlu oldum şu an. Yeni bir hediye gelmiş gibi hissettim. Bunu kullanışla size yorumlayacağım. Hatta bitenler videomu mutlaka izlemeyi unutmayın. Mutlaka orada olacaktır. Favoriler videosu çekebilirsem eğer, bir favori oluşturabilirsem kendime, orada göreceksiniz. Çok merak ettiğim bu Renew Power Serum. <laughs> Bakalım, göreceğiz artık. İşte kolumda ekli broşüre bakın sonra. Bilmiyorum. Çok merak ettiğim bir serumdu bu. Hoşuma gitti. Bunu aldığımı unutmuştum. Yani diyorum ya size, o kadar çok uzun zaman oldu ki sizinle zaten video paylaşamadım. Sonra benim o hafta artık başlayacaktım. Olmadı haftada bir video yükleyecektim. Alerjim tuttu. Yani deli gibi alerjim vardı. En sonunda doktora gittim falan filan derken. Neyse, sizinle bu hastane serumunu <laughs> paylaşacağım. Çünkü çok uzun zamandır hastanelerdeyim. Çok sinirim bozuluyor. Yani artık hastane yüzü görmek istemiyorum. Neyse. Bu video bu kadarlık olsun. Umarım beni sevmişsinizdir. Eğer beni Instagram'da takip ederseniz orasına daha aktifleştirmeye çalışacağım. Okul başlama daha az vaktim var. Çalışmak istiyorum falan filan. Çok karışık ama ben hayatımı burada paylaşmaya devam etmek istiyorum. Bu bana iyi geliyor. Hobim. <laughs> Seviyorum burasını. O zaman eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için kanal bildirimini açmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. Görüşürüz.